Sarı Selim'in içki içtiğine dair e, biz öyle bilirdik diyor e, Ramiz Bey yolladığı mektubun e, mailinde.
Şimdi Sarı Selim'i, yani Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan oğulları ikinci Selim'i yakından tanımak isteyen önce bir Konya'ya gitsin.
Hı hı.
Mevlana Camisi'ne baksın. Mevlana Camisi diye bugün halkımızın bildiği cami, hani Mevlana'nın hemen yanındaki e, ikinci Selim'in Konya'da Sancakbeyliği yaptığı dönemde bizzat kendisini yaptırdığı eserdir.
Hı hı hı. Evet.
Bunun dışında aynı ikinci Selim işte e, Konya Ereğlisi vardır. Konya Ereğlisi'nin hemen yakınlarına devasa bir Selimiye Külliyesi yaptırmış. Hürrem Sultan da oraya hamam yaptırmıştır.
Evet.
En önemlisi de Edirne Selimiye'dir.
Evet.
Ve şunu ifade edeyim.
Buyurun.
Edirne Selimiye'nin lütfen Hünkâr Mahfili'ne çıksınlar. İkinci Selim kendisi kullanmak üzere oraya bir rabıtayı mevt dolabı yaptırmıştır. Ölümü düşünme dolabı. Yani sokuluyor, bir kabir kadar girip ölüm, tasavvufa çok meraklıydı ikinci Selim. Ve o sokulduğu dolabın mihrabının üzerine Kur'an'dan bir ayetten bir bölüm yazdırır.
Hı hı.
O da şöyle yazıyor. Kıyamet günü ancak selim bir kalp kurtarır. Tüm bunları gördükten sonra ne kadar içki düşkünü olup olmadığını bundan sonra vicdanlarına havale etsinler.
Evet. Ee, sorular geliyor. Aslan mesela diyor ki e, Faruk Bey yolladığı mesajda Faruk Çelik, Osmanlı padişahları dindar insanlardı. Benim merak ettiğim İslam'da eşten izin almak şartıyla dört kadınla evlenilebilmekteydi. Ama öyle anlatılıyor ki haremde yüzlerce kadın var ve hepsi Kanuni'nin eşiymiş gibi. Böyle bir şey olabilir mi diyor.
Yok, o e, burada birçok e, karmaşa var. Yani böyle izah edeyim. Şimdi cariyeler, e, yani bütün kızlar cariyede,
Bütün kızlar cariyedir haremde bulunan.
evet haremdeki.
Hı hı.
Fakat e, çoğu bir e, münasebet olmazdı. Yani padişah veya da şehzade ile.
Hı hı.
Sadece en e, güzelleri, en kabiliyetli olanları, e, en şanslı olanları e, o e, evet eş olurlardı.
Hı hı. Eş olurlardı yani.
Fakat e, gene köle, yani eş, sosyal olarak eş, yani toplum bunlara eş olarak e, kabul ederdi.
Hı hı. Hı hı.
Fakat e, nikah yoktu.
Hı hı.
Çünkü e, cariye, köle.
Hı hı. Köle.
E, esas hakkı vardı padişah ama e, Osmanlı örf adet e, bunu kabul etmezdi.
Hı hı. Hı hı.
Yani çoğu e, oradaki kızlar hizmetçiydi. Şey, e, e, Valide Sultan'ın hizmetçileri vardı.
Evet.
Yok e, sultanlar, yani e, padişahın kızları, e, onun bütün yani aile e, fertleri e, hizmetlerde.
Evet. Evet.
E, yani çoğu kızları öyleydi.
Evet. Peki Talha Bey, e, hep anlatılıyor ya işte, yani cariyeler var, etrafınızda dolaşıyor, şunu getirin falan, böyle bir şey var mı?
Yok, kesinlikle böyle bir şey mümkün değil zaten.
Böyle bir, yani bu bir ahlak Haksızlıktır sonuçta yani.
E, Ahlakı bunu kabul etmez. E, Osmanlı örfü adeti zaten bunu reddeder. Şimdi oradaki kız öğrenciler mezun olacakları zaman karşı avludaki erkek öğrenciler evlendirilirlerdi. Birebir. Yani bu konuda vakti olan otursun Osmanlı'da altı yüz yılda sadrazamları incelesin. Her bir sadrazam avlunun bu tarafından, hanımı da karşı taraftandır.
Hı hı.
Ve düşünün şimdi sarayda padişah oldunuz. Oğlunuz var. Evlenme yaşı gelmiş. Sokaktan kız bakmayacaksınız herhalde. Elinizin altında dünyanın en kaliteli kız okulu var.
Ve iyi yetiştirilmiş olan aynı zamanda.
Oradan bakacaksınız. Ya da kızınız var, oğlunuzu sokaktan bir damat seçmeyeceksiniz kızınıza. Saray okulundan seçeceksiniz. Ve hadise böyleydi. Oradan evlendirilirdi.
Evet.
Aslı Hanım'ın da ifade ettikleri gibi e, şehzadeye tabii ki aralarında en liyakatli olanlar e, şehzade için düşünülürdü.
Hı hı.
Ama bunu da şehzade seçmezdi.
Evet.
Şehzadenin bir kere annesi var. Anne beğenir, görür, seçer. Ondan sonra şehzadeye söz düşerdi.
Evet. Ee, Twitter'dan gelen...
Şimdi burada bir tek kelime, yani e, mezun kelime belki e, yanlış yanıltılabilir.
Buyurun.
Onun için şey diyelim, yani buradaki e, kadınların hepsi belli bir mühlet var. Genellikle beyaz e, cariyeler dokuz sene, e, zenci cariyeler yedi sene bir hizmet e, zamanı vardı. Bu bitince bir e, şey verilirdi. E, çırak kağıdı denilen bir e, yani
Hı hı. Diploma yani.
yok diploma değil, hür olduğun, olduklarını.
Ha, hür olduklarına dair bir belge verilir o zaman.
Evet, evet. Evet, belge verirdi ve o şey biterdi. Ee, daha dediğim gibi, dediğim gibi e, genellikle evlenirdi. Esas üç e, yol vardı buradaki cariyeler için. Biri tabii <clears throat> eğer şanslıysa e, eş olur.
Eş olur. Hı hı.
Evet ve e, padişahın ailesinin bir e, ferdi olur.
Ferdi olur. Hı hı.
İkinci olarak tabii bu saraydaki e, muazzam bir e, hiyerarşi vardı. Bir e, yani çalışmalar vardı ve bu e, gene seçilen olanlar, yani kabiliyetli olanları bu hiyerarşi içinde yükselebilirlerdi.
Hı hı. Hı hı.
Arzu ederlerse
Yani Osmanlı onlara yükselme fırsatı da vermiş yani.
a, tabii kesinlikle ve bunlar e, önce küçük e, kalfa, sonra büyük kalfa, e, ondan sonra yani usta olabiliyorlardı ve bu bir, bir nevi bir kariyer diyebiliriz.
Çok güzel. Hı hı.
Orada kalırlardı, sonra oradan emekli olurlardı. Yani onlar e, yaş gelince e, emekli olurlardı ve yakında bir e, bir yerde barınırlardı. Çok iyi bakılırdı.
Evet.
E, çok e, geniş imkanlar vardı. Hatta bazıları e, e, büyük eserler de bile bırakmış, camiler yapmışlar.
Evet.
Yani e, veyahut da şey, yani farklı halk için farklı hayırlar yapmışlar.
Mesela e, Aslı Hanım söyleyince aklıma geldi.
O
Cevri Kalfa.
evet.
Onlardan biridir. İkinci Mahmud'u Kabakçı Mustafa isyanından kurtaran bir hizmetçi hanımdır. Ama tabii ikinci Mahmud da kurtulunca onu paraya boğar.
Bu paraya boğulan hanım önce hemen yatlar katlar demez. Doğru bir okul yaptır. Bugün bu okul rahmetli Ahmet Kavaklı'nın Türk Edebiyat Dergisi'nin hala hizmet verdiği Sultanahmet tramvay yolundaki devasa Cevri Kalfa Sıbyan Mektebi.
Hı hı. O büyük o.
Yani düşünün, paraya boğuldukları anda bile yat kat, aman bana ait bir eser değil, hemen bir eğitim kurumu, bir okul. Saraydaki bir kalfanın bile almış olduğu şuura bakar mısınız?
Yani bu bir cariye.
Evet. Evet.
Cariye kal.
Fakat bu şey tamamlayalım da yani cariler yerine üçüncü yol, o da e, denildiği gibi e, Enderun'dan yetiştirilen e, erkeklere, yani bunlar tabii ki Osmanlı toplumunun elit tabakası, yani askeri ve e, bürokrat olan, e, yani yükselecek olan kişilerle, onlarla evlendirirlerdi.
Üçüncüsünü.
Bu hanımlar toplumda kendi haremler bu sefer, yani başını geçerlerdi çünkü fevkalade güzel bir eğitim e, görmüşler. E, ve herhangi bir e, yani İngilizce stigma, yani e, eskiden köleyden bir diye bir herhangi bir kötülük yok.
Hı hı.
Tam tersi bu e, insanlar saraylı,
Saraylı.
Saraylı olarak yani. Evet.
saraylı olarak, çünkü aile, e, padişahın ailesiyle çok e, e, bağlantıları devam ederdi hayat boyunca ve e, bu e, kadınlar bir eş olarak çok e, istenilirdi.
Evet. Ee, e, diyor ki Yusuf Bey, Yusuf Küsuf e, diyor ki dördüncü Murat değil de beşinci Murat alkol içmiyor muydu? Mason olan hükümdar o muydu?
Şimdi beşinci Murat zaten çok kısa süre tahta kaldı.
Hı hı.
Yani padişahlık yaptı bile denilemeyecek kadar bir süre.
Evet.
Kimdir beşinci Murat? Sultan Abdülmecid'in dört tane oğlu arka arkaya tahta geçmiştir. En büyüğü beşinci Murat'tır. Sonra işte ikinci Abdülhamit Han, Sultan Mehmet Reşat ve Sultan Vahdettin.
Hı hı.
Yani son dönemde çok kısa süre, yani böyle birkaç ay diyeceğimiz bir süre tahta kalır. O dönemde masonlarla dirsek teması olduğunu biliyoruz. Ama onların kim olduğunu, niyetlerinin ne olduğunu bile tam kavramadığını düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani acaba bu faydalı bir iş miydi? Biliyorsunuz Çarlık Rusyası'nın üzerine komünizm ilk geldiğinde orada birçok hanlık destek vermişti.
Hı hı.
Ya bu acaba İslam'a yatkın uygun bir şey mi diye.
Evet.
Ve e, böyle bir dönemde birkaç ay kalır ama bakarlar ki olacak gibi değil, çünkü bir takım problemleri vardır. İdarecilik yapamayacak vasıftadır. Hı hı. Yerine ikinci Abdülhamit Han tekrar meşrutiyeti ilan etme şartıyla tahta geçirecektir.
Sorunun cevabını ama alamadık. İçki içer miydi, mason muydu?
Sonra onu bilmiyoruz.
Onu bilmiyoruz.
Hayır. İçkiyle alakalı net hiçbir bilgimiz yok.
Peki. E,
Ama mason birlikleriyle, dernekleriyle dirsek teması olduğu nettir.
evet. Peki Kanuni Sultan Süleyman'ın dans hakkındaki mektubunu daha önce e, okudunuz mu, biliyor musunuz? Nedir e, bu mektup?
Ya şimdi o günlerde e, Avrupa'da vals ilk kez yeni başlıyor.
Kısaca. Aha.
Ve e, bu tabii Kanuni'ye geliyor. Yani e, duyuluyor işte kadın ve erkek toplu halde böyle bir şey yapıyorlarmış. Ve bu acaba yayılır da e, toplum içinde bir ahlak çöküntüsüne sebep olur mu diye Kanuni de tepkisini belli ediyor.
Hı hı.
Ve tepkiyi de vermesi üzerine az önceki François mektubunu konuştuk.
Aha.
Çok da etkiliydiler yani Avrupa'daki e, sosyal
Evet.